Şimdi ekranda Erdi'yi görüyoruz. İlk önce işlemlere bakın. 1700 dolarlık karı görüyorsunuz. Ve işlemlere baktığımızda 0-1'lik, yani lot lot değil. İşleme girmiş, trendi beklemiş, trendi yakalamış, kapatmış. Yorumuna bakalım arkadaşlar. Yorumunda ne demiş? Gün sonu hocam el temiz, bana çok şey kattınız. İşlem kendimin ama Gann fanı ve günlük 144 box'ı çiziyorum sayenizde. Gann fanı ve kendi tekniğimle ayrı bir şey kullanıyorum tabii. Şimdi ne yapmış arkadaşım? Öğrettiklerimi kullanmış. Kendi önceki deneyimlerinden de birleştirmiş ve bununla birlikte önce belki bir yıl, 2 yıl boyunca tecrübesi var. Yaptı, yapamadı, oldu, olmadı. Eğitimi aldı. Önceki tecrübelerinle benden öğrendiklerini birleştirdi ve ortaya böyle bir şey çıkarttı. Bu da olabilir. Kendi bildiklerinizle, öğrendiklerinizle, kendi yöntemlerinizi de sentezleyebilirsiniz ve böyle güzel sonuçlar ortaya çıkar. Yani elle çizimle de kar yapamıyoruz. Evet, hem de 1700 dolarlık karları görebiliyoruz.